Merhabalar sevgili teraziler. Efendim Nisan ayını konuşuyoruz. Hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler, güzel haftalar ve de çok güzel bir Nisan ayı diliyorum değerli dostlarım. Efendim şimdi ayın son haftasına kadar eş, sevgili, evlilik, ortaklık, bütün bunlar gündemde olacak. Yani ikili ilişkiler. İkili ilişkiler derken efendim birlikte yaşadığınız kampüsteki arkadaşınız da olabilir yani. Şimdi böyle bir şey. Çünkü çok fazla öğrenci takipçim var. Çok fazla genç takipçim var. Efendim sevgiler hepinize. Şimdi ikili ilişkiler, söz, nişan ve arkadaşlar. Arkadaşlar gündemi belirliyor bu ay sevgili teraziler. <clears throat> Hareketli günler var bu konularla ilgili. Şimdi eşle yani ikili ilişkilerde ne varsa bunlarda bir hareketlilik, bir sıcaklık olur. İşte uzun zamandır nişanlıydım ama bir türlü kısmet olup evlenemedim derseniz artık burada böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani burada bir hareketlilik var. Bir önemli bir şey. Yok, eşimle artık geçinemiyorum, bir türlü de boşanamıyorum derseniz şimdi burada da yine böyle bir hareketlilik söz konusu. Belki anlaşmaya varabilme ihtimaliniz çok fazla. Yani ne varsa hayatınızda ikiliyle ilgili, aileyle, daha doğrusu eşle sevgiliyle ilgili burada bir kazanım söz konusu. Bir ayrılma, birlikte olma, bir görüşte aşk, bunların hepsi olabilir. Şimdi bu arada yine bir ortaklık da olabilir. Hani yeni bir şeye başlama. Ama ne diyoruz? Merkür ve Venüs birlikte retro yapıyor. Mart ayında başlayan retro Nisan'ın ortalarına kadar devam edecek. Şimdi bu saatte, bu süreçte ortaklık, imzalar, mukaveleler, kontratlar, anlaşmalar, efendim bunlar sakıncalı. Bunları yapmamaya gayret göstermenizde fayda var. Başlayan hiçbir şey devamı olmaz bu süreçte. Bir de bu arada şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Venüs malla, güzellikle, estetikle, aşkla, meşkle ilgili varsa o da retro yaptığı için şimdi eski sevgili gelir, eski eş gelir, hadise çıkar, hadise o dedik ki hareketlilik var diye. Aman hareketleri hep düşünerek, bilinçli düşünerek, hikmetli düşünerek, sakin karşılamakta fayda var. Şöyle ki belki hiç boşanmayacağınız eşinizle boşanma aşamasına girebilirsiniz. Çünkü neden? Ve Venüs de retroda. Ayın ortasına kadar ben derim ki hiç ne bir anlaşmaya, ne ikili anlaşmaya, ne ortaklığa, ne ayrılığa, ne evliliğe, hiçbir şeye imza atmamanızda fayda var. Özellikle de operasyonlar, cerrahi operasyonlar ve bilhassa estetik operasyonları gerçekten de efendim tehlikeli boyuta ulaşabiliyor. Yani bunun çok fazla deneyimini yaşadık. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum güzel dostlarım. Dediğim gibi Merkür ve Venüs birlikte retro yaptığında, tekrarlama Yasemin abla diyeceksiniz ama tekrarlayacağım. Lütfen bunları yapmayın. Efendim 13 Nisan'da bir dolunayımız var. Dolunay sizin evinizde. Şimdi duygusal hayatı temsil eder ay. Ay her zaman duygusal hayatla ilgilidir. Bu yüzden bazı dediğim gibi bitişler söz konusu olabilir. Netleşme, görünme. Hani doluyor ya, süreç doluyor. 2-3 gün önceden böyle baktığınız zaman gökyüzüne ayın böyle birazının böyle karanlık, daha fazlasının aydınlık, sonra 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 dolunay gecesi de böyle bembeyaz görünür ya, bazen kırmızı görünür. O Mart ayındaki dolunayda olur öyle. Çünkü o tamamen kapatıyor ışığını. Şimdi değerli dostlarım, buradaki Nisan'daki dolunay sizin burcunuzda her şey kendinizle ilgili. Yani kendim son kararımı verdim. Barışıyorum, ayrılıyorum, evleniyorum, yapıyorum, ediyorum. Yani her şey sizinle ilgili. Siz kendiniz karar vereceksiniz. Ama tekrar söylüyorum, Merkür ve Venüs retrodayken şimdi bu dolunay 13'ünde bekleyin 2-3 gün daha, 4 gün daha tamamen etkileri efendim yok olsun, bu retrolar bitmiş olsun, bir derin oh çekin. Ondan sonra kendinizle ilgili efendim estetik mi yapacaksınız, evlenecek misiniz, boşanacak mısınız, nişan mı yapacaksınız, efendim yüzük mü takacaksınız, yeni bir eve taşınıp bir oda arkadaşı mı arıyorsunuz, ev arkadaşı mı? Hepsini bunların daha sonra bir de alışverişlere, para alışverişlerine dikkat edin. Yani verirsiniz, alamazsınız. Yani alırsınız, ödeyemezsiniz. Bir de böyle de bir durum söz konusu sevgili dostlar. Şimdi efendim burada Bu 6. evde iş arkadaşlarıyla geçmişten gelen bıraktığınız işle ilgili konular. Bıraktığınız iş, eş, aile, ayrıldığınız, bu iş konusu, eş ilişkisi, ayın son haftası, ortak finans konuları, aileden, eşten gelen efendim sözler, tartışmalar olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Aileden gelen işte az veriyor, çok veriyor, vermiyor. Bunlar söz konusu olabilir. İş arkadaşlarıyla bıraktığınız yerdeki veya ayrıldığınız iş arkadaşlarınızla da bazı efendim gel git konuları. Belki biraz sitem, belki biraz efendim kıskançlık, belki biraz iyilik. Hani birlikte çalışıyordunuz ama ayrıldınız. Bunları siz hissedeceksiniz. Bakın Dolunay bunları da su yüzüne çıkartacak. Efendim bankalar, vergiler, faturalar, yani burada belki bir kredi durumu, bir kredi konusu, vergi, gecikmiş bir vergi durumu. Bunlarla ilgili varsa böyle bir hikayeniz, yoksa benim vergiyle ne işim olur? Ben bir ev adamıyım, ev kızıyım, emekliyim, ev hanımıyım, efendim iş adamıyım, her şeyimi ödedim. Varsa ödemişseniz tamam, sorun yok. Ama ödememişseniz bunlarla ilgili bazı sorunlar çıkabilir. Nasıl sorun? İşte şurada gecikmiştiniz, bunu şimdi ödeyin gibi. Yani bu şöyle bir şey, bir trafik cezası bile olabilir değerli dostlarım. Bunlarla ilgili şöyle bir hani geçici bir can sıkıntısı yaşanabilir. Dolunay size biraz bir şeyleri gösterecek. Yani kim dost, kim düşman, ne nedir, ne nasıl olması gerekiyor. Böyle bir şey yapacaksınız. Bunu da duygularınızla bulacaksınız. Sevgili teraziler, Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.